Erkekler ortalama 70 yaşına kadar yaşar ve bayanlarda 74. Tabii bu dünya genelindeki bir rakam, bir belirti. Türkiye için iki aşağı iki yukarı olabilir. Burası ama önemli değil. Önemli olan şu an sana aktarmak istediğim bilgi. Ve ben de bunu seninle paylaşmak istiyorum. Hayatımızın ilk 15 yılı gerçekten çok güzel geçer arkadaşlar. Dünyaya geliriz, oynarız, okula gideriz, okuldan sonra dışarı çıkarız ve vakitimizi en güzel şekilde değerlendiririz. Futbola gideriz, basketbola gideriz, dövüş sporları her neyse yani güzel bir hayat yaşarız. 15 yaşına kadar ortalama tabii ki. Ve 65 yaşından sonra da güzel yaşarız. Misal emekliye ayrıldıktan sonra. Ben şimdi yaş olarak 65'i alıyorum arkadaşlar. Yaşadığın ülkede değişik olabilir. Ondan sonra da kalan 5 yılı, ortalama 5 yılı güzel geçiririz. Tatil yaparız. Başka bir ülkede yaşarız. Misal Avrupa'da büyüdünse emekli maaşını alırsın. Misal İspanya'ya gidersin. Yani eğer Türkiye'de yaşıyorsan şu an <laughs> benim gibi, Türkiye'de çok güzel. Burada güzel geçirebilirsin. Ha şimdi finansal konuyu hiç konuşmayacağım. Ben sadece zamandan bahsetmek istiyorum. Zamanı şu an, zaman bizim şu an için çok önemli. Peki bu iki zaman arasında 0 ile 15 ve 65 ile 70 arası biz ne yapıyoruz? 15'ten 60'a kadar arkadaşlar şu alanda ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. Sabahtan akşama kadar çalışıyorsun. Misal olarak sabah 8'de işe başlıyorsun, akşam 6'ya kadar. İşte sana şu an vermek istediğim mesaj bu. Bu süreçte, yaklaşık 50 yıllık süreçte sevdiğin bir işi yap. Çünkü bu zaman çok değerli. Sevdiğin işi yap çünkü yaklaşık 50 yıl bu işle zaman geçireceksin. Ondan dolayı sevmediğin bir işin arkasında durma. Eğer bir şirkette çalışıyorsan ve işi sevmiyorsan zamanını öldürme. Çünkü geçmiş zamanı hiçbir zaman için geri alamazsın. Zamanı hiçbir parayla satın alamazsın. O yönden fotoğraf çekmeyi seviyorsan fotoğraf çekmeyle para kazan. Film çekmek istiyorsan, rejisör olmak istiyorsan bu işleri öğrenmeye bak. Sporu seviyorsan sporla para kazanmana bak. Müzisyensen müzikle hayatının şu önemli vaktini geçir. Çünkü bu vakit bir daha gelmiyor arkadaşlar. Gelmiyor. Ve emekli olduğunu düşün. Ondan sonra diyeceksin ki ya ben şimdi 65 yaşına vardım, bastım.
Ben 80'e kadar yaşarım. Ama çoğu erkekler 65'i bile görmüyor arkadaşlar. Ben şu an biz erkekler için konuşuyorum. O yönden biz zamanımızı çok iyi değerlendirmeliyiz. Zamanımızı iyi değerlendirelim, güzel geçirelim, huzurlu geçirelim ve en önemlisi sevdiğimiz iş ile para kazanmaya bakalım. Ben bir de yaşım ilerledikçe kendimden sana bahsetmek istiyorum. Bunu da öğrendim ki zaman kadar güzel bir şey yok. Şu an gördüğün gibi arkamda dağlar var, göl var. Türkiye'deyim. Vaktimi burada geçiriyorum. Allah sana daha güzellerini nasip etsin. Demek istediğim, para şu an benim için önemli değil. Benim için zaman önemli ve zamanı nasıl geçirdiğim önemli. Asıl varlık bu. Asıl varlığı öğrenmeye bak. Zaman. Zamanda güzel geçir. Unutma. İlk 15 yılın değerli, tatlı geçiyor ve 65'ten sonra 70'e kadar ortalama zamanımız var. Eğer sen işçiysen, düşünebiliyor musun, 65'te emekli oluyorsun ve Allah korusun yani 70'den ortalama bir insan ölüyor. 5 yıl. Ama onun arasındaki zaman ne yaptın? Bankada çalışıyorsun, her gün insanların kredi dertlerini dinlemelisin. Ama diyorsun ki bu psikolojik olarak beni çok rahatsız ediyor. İnsanlar maddi yönden sıkıntılı. Ben daha çok bana huzur verici bir işte çalışmak isterim. Bir kafeterya belki işletmek istersin. İnsanlarla oturup konuşmak istersin. Bu seni mutlu edebilir. Buna benzer işler. Yani benim mesajım burada, sadece bir tane hayatımız var ve bir sefer o aralık zamanımız var. Hiçbir zaman için sevmediğin işin arkasında durma. Tekrar bir örnek vermek istiyorum. Bir arkadaşımdan. Bana her zaman der ki ben işimi sevmiyorum. Ben işimi bırakacağım. Ben işimi sevmiyorum. Ben bırakacağım. Ben de ona örnekler veriyorum. Diyorum ki işini sevmiyorsan o zaman şimdik karar vermelisin. Şimdik yapmalısın. Ama o her defasında bunu der. Ya annem var. Anneme yardım etmeliyim. Annemle beraber yaşıyorum. Bu arada arkadaşlar adam yetişkin. Annesi, annesi, annesi olarak bir bahane gösteriyor. Annesini bahane olarak gösteriyor ama asıl suç annesinde değil kendisinde. Çünkü sorumluluğu kendine alamıyor. İşte bu da erkeklerin zayıf noktası. Eğer çok büyüklerini düşünürsen kendini unutursun. Çünkü hep sorumluluk altındayız biz erkekler. Bazen bu sorumluluğu sadece üstümüze almalıyız. Sadece kendimiz için üstümüze almalıyız. Yani demek istediğim, başkalarının sorumluluğunu alma. Çünkü herkes kendi yükünü taşıması lazım. Kendi yükü dediğim zaman kendi hayatından bahsediyorum. Eğer sen hep çevrendeki sağ soldaki insanları düşünürsen kendi hayatını düzeltemezsin. Hayatın Önemli. Çünkü senin bir tane hayatın var. O yönden hayatını değerlendir, sevdiğin işi yap. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.